Selamlar. Uzun zamandır beklediğiniz Twitter etkinliğimizin videosu karşınızda. Ben bu tarz sorular sormayı daha çok sevdim. İşte size göre en iyi bilmem ne, en iyi bilmem neden ziyade size böyle gerçekten en özel hissettiren. Çünkü bu farklıdır. Belki size göre en iyi maç başkasıdır. Ama size en özel hissettiren ayrıdır. O yüzden bu haftaki sorum: size en özel gelen WWE maçı hangisiydi? Fotolu gifli cevaplarınızı bekliyorum demiştim. Burada da arkadaşlar paylaştı. Çok sağ olsun, bayağı da bu sefer şey gelmiş. Bazılarını atlayabilirim, kusura bakmayın. Çok olur yoksa video. Bir çok uzar yani. Hızlı hızlı geçip bana göre en özel maçlara değineceğim. Ahmet Akgün demiş ki canlı ve bilinçli izlediğim bir maç seçmek istedim demiş. John Cena ile AJ Styles'ın 2016 döneminin en iyi feudlarından biriydi. SummerSlam'daki aralarındaki maçı izlediğim en iyi 3 maçtan biriydi. Umarım tekrardan aralarında son bir maç görürüz demiş Ahmet. Gerçekten güzel bir maçtı. Yani ben sonradan izledim bunları ama gerçekten uyum da sağlamışlar. Bayağı hoşuma gitti benim maç. Ömer Vito Corleone demiş ki canlı olmasa bile tamamen izlediğim ilk Hell in a Cell maçıydı. Bu maç gerçekten 2008 yılındaki Undertaker'la Edge'in olayı gerçekten başkaydı. 2008 yılında Undertaker Edge olayı 2008 yılının bence en iyi feud'uydu zaten. Bayağı da sürdü. Çok keyif almıştım. Çok iyi maçtı. Mert Süerdem. O yıl Road to WrestleMania'da Cena güzel işleniyordu. Daimi iki favorimin karşılaşacak olması beni heyecanlandırıyordu demiş. Taker bu maçı kadar göz... Ya aslında çok da şey bir maç değildi tabi de. Ama ikisini WrestleMania sahnesinde beraber görmek ayrı bir şey işte. O çok değerli, o paha biçilemez bir şey. Game Rooms. Acaba şu 3 acaba <laughs> yeniden bir ara görebilir miyiz? Payback hayda. Fiziksel ve görsel olarak mükemmel bir maç demiş Ufuk Kılınç. Worlds Collide 2020'deki Undisputed Era Imperium. Bunu da ben sonradan izledim. Harbiden çok güzeldi. Yani işlenişi de aynen. Bayağı güzeldi ya. <coughs> Devam. Baran 21-1 demiş. Undertaker'ın serisinin bittiği. Sting'in debut, Big Show'un maç içindeki gelen ihanetiyle Cena'nın elenmesi, Dolph Ziggler'ın mükemmel performansı. Aslı Guerrero. Bir şey diyeceğim. Aslı Guerrero, yani bu maç gerçekten çok güzeldi. Bu maçı izlemeyenler varsa direkt izlesinler abi. Survivor Series. Dolph Ziggler'ın destan yazdığı bir maç oldu gerçekten. <laughs> Çok keyifli maçtı ya. Muratcan da bir Dolph Ziggler'cı. Tam Dolph Ziggler demişken. Eski toprak bir adamın dalga konularından çıkmaya bir adamın "I'm here to show the world" dediği bir maçtı. NXT şampiyon oldu. Muhammed Said Toraman, Eddie'nin son maçı.
Edge Randy Orton Greatest Wrestling Match Ever. Ya bu şunları çok yapar olmuştu pandemi döneminde özellikle, bilmem ne dünyanın en büyük maçı, gelmiş geçmiş en büyük maçı, en büyük güreşçilerin maçı falan diye. Yani bilemiyorum. Lesnar ismini bilmediğim arkadaş David Portekizli. <laughs> Berkay Seven demiş ki Edge ve Bryan tost yaptığımız artık devrin adamı olduğumuz dediğine göre büyük Roman'cı bu arada. <laughs> Biri birinden biz diye bahsediyorsa ocudur yani. Ama bu maç gerçekten Roman'ın artık krallığını ilan ettiği maçtı bence. Ben de burada dedim tamam baba artık Roman tamam dedim yani. Utk. Her ne kadar beklediğim gibi geçmese de en büyük hayran olduğum iki ismin maçıydı. Bu çok... Abi oğlum Cena ile Undertaker'ın WrestleMania maçı normalde hani başka bir zamanda başka bir şekilde falan yapılsa çok ayrı bir şeydi ya. Bana göre en iyi maç. Abi bu çok iyi maçtı ama. Bu nefis bak hani tarihi de var buradan. İzleyebilirsiniz. 23 Nisan 2007. Bu şeydeki maç diye hatırlıyorum ya. İngiltere'deki maçtı galiba bu değil mi? Birkaç kere çünkü böyle maçları var. Çok iyi maçtı abi. Yanılıyor da olabilirim şu an. Karıştırıyor da olabilirim. İngiltere'deki maç çok iyiydi. İlk Universal kemerini alması, evet, ana kadrodaki ilk kemerin dünya kemeri olması ve Demon karakterinin en büyük zaferi. Sametcan demiş ki Demon Balor'ın SummerSlam'de Seth Rollins'e karşı galibiyeti. İlker, abi sen ne yaptın ya? WrestleMania 17 Rock'la Stone Cold. Bir de maçtan sonra Stone Cold'un maç sonlarında heel turn'ü. Acayipti ya. Ya tarihin en büyük maçlarından biri bu arada. Kenan, SummerSlam 2005 maçı değil, bu ikinin tüm maçları benim favorim. İnanılmaz uyumlu bir ikili. Harika uyum, ya müthiş ya. Güreş tarzları yakın. SummerSlam'daki <laughs> Custody maçı. Dominik'in velayeti için John Travolta nefis maç. Nefis maç. İlk izlediğim WWE maçı yaklaşık 7... Aa ilk izledim. Müthiş bir maç izlemişsin bu arada. Harikulade bir maç. Devam. Biraz hızlı geçebilirim arkadaşlar. Çünkü 5 dakika olmuş daha. Kaç kişiye baktık? 10 kişiye mi? İbrahim Hasanov, CM Punk, John Cena, Money in the Bank 2011 demiş. Buradan siz yine hani yorumlarını da okuyabilirsiniz. Ben çünkü hepsini okumaya kalkarsam maalesef video sabaha kadar sürecek. Çok güzel maçtı. Yani güzel maçtı ama bence bu o kadar hani Dave Meltzer'ın başka maçlarına 5 yıldız verdiği maçlara, 7 yıldız <laughs> verdiği maçlara falan bakıyorsun ya. Bu o kadar da değildi bence. Ama çok büyük maçtı. Ya çünkü ring içinden kastediyorum ben. Ring için o kadar takmazsak. Ben sırf Dave Meltzer hani bazı şeylere verdiği 5 yıldız da bu 1 mi diye söylüyorum. Yoksa müthiş maçtı bu arada. Çok büyüktü yani. Dönemin en büyük maçıydı zaten. O devrin. Bir devrin sonu. Undertaker'ın serisinin bitmesi demiş Muhammed Furkan Dündar, MFD. Burak Meriç de demiş of kimse bunu paylaşmadığı için bunu da hatırlatmak istedim. Çok güzel. Nefis. Kane başkaydı ya. Şu Kane çok başkaydı. Samet Do, Triple Threat Tag Team maç. Oğlum muazzam değil mi bu arada? Aynen <laughs> çok doğru değil. <laughs> Foto 144p ama fotodaki 4K net yani. Jerry Show'u da çok severdim.
Oo, Samet. Ne kadar çok Samet var lan ben. Rock Hogan, Icon vs Icon. Bu maçın da videosunu izlemek isterseniz arkadaşlar, ben bütün bu feud'u konu alan, maçı konu alan güreş hikayesi videomu işte Icon vs Icon falan yazın, kanalımda bulursunuz zaten. WrestleMania 18 Rock Hogan hikayesi diye. Soron, of, End of an Era demiş. En iyisi belki olmasa da en iyilerden. Nefis. TLC 2013. Devrin iki büyük, en büyük iki adamını demek daha doğru olur. Evrenin en büyük iki adamının iki kemere de maçı müthiş. Müthiş. Çok iyi maçtı. Mr. Phaeton. Kesinlikle WrestleMania 28'de olan Shawn Michaels'ın hakem oldu. Bu işte End of an Era. Müthiş bir maçtı ya. Hayret, Brock Lesnar'da bir şey söylememişsin. Helal olsun be. <laughs> Brock Lesnar'la bir şey beklemiştim senden. Tekin ama işte bak bu işte soru böyle işte, anladınız mı? Böyle en özel hissettiren o ayrı. Bak Tekin de demiş ki bu Graveyard maçı. Çok ilginç bir şeydi. Ya bu tarz şeylerin pandemide yapılması. Pandemi iyi şeye çevirdiler yani. Pelin demiş ki Undertaker Shawn Michaels WrestleMania 25 maçı. Ben de biraz bahsedeceğim bazen. Benim için çok özel maçtı. Ayrıca canlı canlı izlediğim tek WWE Pay-Per-View'de olması benim için çok ayrıdır. O zaman daha çok izleyeceğiz seninle beraber. The Undertaker Brock Lesnar benim için en özeliydi. Yine bir Samet. Güzel maç. Bu maç zaten çok değerlidir ya. CM Punk John Cena Money in the Bank 2011 demiş. Orhan Yüksel yine. Seri Aa, Hazım çok güzel bir maç ya. Survivor Series 2009. Nefis maç. Yani bu maçın girişi benim hayatımdaki en böyle şaşırdığım girişti belki maçlarda. DX o zaman beraberler. Cena var karşında ama maç triple threat. Shawn Michaels öyle bir noktaya gelmiş ki artık maçın başında Sweet Chin Music çekip Triple H'i dışarı atıyordu. Hatta Matt Striker'ın şeyini "I told you, I told you" falan diye böyle inanılmaz bir andı ya. Sırf şu an için bile izlenir bu maç yani. Başlangıç anı için. Tadı bir başkaydı. Shawn Michaels'ın emeklilik maçı demiş Semih. Alp Kahraman. Of, Summerslam 2002. Bir çağ kapandı, yeni çağ. Çok doğru söylüyor bu arada. Ya bu Brock Lesnar'ın genç bir adım. Bir de bu maç şeydir. Gerçekten harbiden yendi yani Rock'ı. Hatta şey, hemen şununla ilgili bir bilgi vereyim size. Bu maçta işte maçı yazacak olan kişiler işte baya böyle hileyle mileyle Brock Lesnar'a kazandırıyorlarmış. The Rock demiş ki hayır, ben Brock Lesnar beni temiz yensin demiş. Bak bu çok değerli. Çok değerli abi. Cody Seth WrestleMania 20, 38 çok yakın bir tarihten bir maç ama çok etkili bir maçtı ya. Müthiş maçtı. Geri dönüşü Cody'nin hikayesi olan bir maçtı yani. Talha, Mick Foley Edge WrestleMania 22 harikulade bir şey. Hardcore Legend. Edge'in de ne kadar hardcore olabileceğini de gördüğümüz, zaten öyle bir adam da yaptığı zaman inanılmaz yapıyor. Çok iyi. Vay, Sean Ross Sapp burada. <laughs> WrestleMania 25'te Cena Edge Big Show Triple Threat maçı şu an zaten ikonik bir andı. WWE fan demiş ki oyun Fatih'i Kutay. Serinin bittiği maç.
Stone Cold Kane maçı demiş Kazman. Kocaeli Sporlu tarihin en iyi 5 WrestleMania maçından biri olması. Bu maç gerçekten çok iyi bir maçtı bu arada. Abi bu ikilinin ben kötü bir maçını hatırlamıyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. İkisini de çok seven biri olarak bu maç çok hoşuma gitmişti. Sarı saçlı Messi. Efe Doğan. Şimdi görsellilere okuyacağım arkadaşlar. Görsel koyamadım, kusura bakmayın. Shawn Michaels kariyerim bitti, evet. Görsel koyamayanlar yine buradan yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Unity kesinlikle en özeli, belki en fazla sıkılmadan izlediğim maç. Yani bu maç yarım saat falan sürmüştü ama gerçekten her anı başka bir şey hissettiriyordu ya. Unity'den güzel bir maç gelmiş WrestleMania 25. Yine Money in the Bank 2011. Cena CM Punk. Sero'dan arada son maç benim için özel. <laughs> Stone Cold Rock. Extreme Rules 2019 Roman Reigns, Undertaker, Drew McIntyre, Shane McMahon. <coughs> Sonradan desteğe gelen Elias. Ya değişik bir maç. Süper bir maç. Süper bir maç. The Anomaly. Storytelling, kesinlikle katılıyorum. Drama müthiş bir maçtı. Ya bir de bu maçın Crown Jewel'da olması bile güzeldi yani. Evet, bu adamlar Crown Jewel'da da kafaya takıp bir şeyler yapabiliyorlarmış diyebildik. Bu büyük bir artı bence. Bilal. Çok mu? Ama abi bu <laughs> video izleyenlere selamlar. <laughs> Eyvallah bu arada. Herkese de selamlar buradan <laughs> video izleyenlere. Abi Rey'in Miz'i falan <laughs> ya bu maçta kemer alıp sonra Cena'ya yatıyordu değil mi? Furkan yazmış ki benim için özel maç. Çok ama en özeli buydu. Randy Orton'un zaten artık. Bakalım bir daha kemer ne zaman görecek? <laughs> Bra Panties. Bak bu maç çok iyi maç abi. Bu maç benim için de özeldir. İzlenir. <laughs> Devam. Kim yazmış bunu? Evet. Demonukachi. The Miz yazmış ki <laughs> kendisinin şey maçı. WrestleMania maçı. Değişik bir maçtı. Burada beyin sarsıntısı geçiriyordu Miz. Cömert yazmış ki yaşım yetmese de Brock Lesnar efsanesinin başladığı yer. Summerslam 2002. Budur. WrestleMania 17. Nefis maç. Karanfil'den yine Dominik Custody maçı. Muhammed Baran Güzeltaş. DX NW'nun return'ü geçtim. Sting Trip. Abi bu dur. Neyse ben konuşacağım. Ben konuşacağım. <laughs> Mustafa'cığım bekle biraz da. Bir Cody Rhodes sever olarak bu maçta olan ona saygım da arttı. Ben inanılmaz etkilenmiştim bu maçta ya. Kural. Vay. Money in the Bank 2020 <laughs> canlı izlemedim ama sağlam maçtı. Güzel maç. 19 yıl önce bu ikili, yıllar sonra husumeti. Bu çok başka bir şey ya. Be My Team çok güzel bir şey yazmışsın şu an. Gerçekten.
Of, bak hiç bunu görecek miyiz acaba diye diyordum. Yes, yes, yes. WrestleMania 30. Destan yazdığı gün Daniel Bryan'ın. War Games'teki NXT <laughs> Return'ü zaten çok. Bu maç bu arada izledim, çok iyi maç. Tegven. Tegven, sen zaten NXT'cisin. Abdurrahman Ünsal. 19 yıl sonra Kevin Owens ile yaptığı maç. İşte bunlar özel hissettiriyor. Kişiden kişiye göre değişir abi. Çok sevdiğin güreşçi Jeff Hardy'dir. Jeff Hardy'nin mesela bir maçı sana özel hissettirir. O ayrı işte o yüzden. Murat Köktürk. Of. Shawn Michaels'ın emeklilik maçı. Furkan Bulut. <laughs> Güreşçiler olsun, yetenekler olsun, akıcılık olsun. Bir tane maçta burnu kırılıyordu ya. Bu maç mıydı? Değildi galiba. Backlash 2004. Foley, Randy Orton. Randy Orton'un artık iyice yükselip böyle Legend Killer'a evrileceği zamanlar. Cem Yıldırım. Promo. Nefis. Bu maç R-Truth'la maçtı ya da. <laughs> Çok alakası da ama öyleydi yani. Oba. Heh, bak tam dediğim gibi işte, gördünüz mü? Alex Jeff Morin demiş ki iki kardeş dev sahnede. İkisini beraber WrestleMania'da izlemek gerçekten güzel bir şeydi. Ben bunun hikayesini de yaptım. İzlemeyenler varsa Jeff Hardy, Matt Hardy niye kavga ettiler, niye barıştılar, ne oldu falan diye. Kerim Pekkegin. Ben bir Shield hayranı olarak bunu canlı izlemiştim ve bütün Shield üyelerin aynı gecede. Bak bu çok güzel harbiden. Bu müthiş bir şey ya. Bütün üyeler gerçekten de kemer gördü yani o gün. Brock Lesnar Cena Summerslam 2014. Brock Lesnar'ın nasıl bir yaratık hayvan olduğunu izlediğimiz maç. Benim için çok özel çünkü Edge bu maçtan sonra emekliliğini açıklamıştı. Beklediğimin altında kalan bir maçtı ama senin dediğin sırf şu sebepten dolayı. Eyvah, yanlışlıkla bastım. Ne olur, ne olur her şey. Heh, tamam, iyi, devam edelim oradan. Kuma maç içi aksiyonlarıyla Ring of Honor'da olan maçlarını göndermeleri, heel olan Adam Cole'un face reaksiyon alması, ikili maç içi uyumu adeta harikaydı. Bu maçı izledim galiba ama tam hatırlamıyorum. Burak, End of an Era demiş. Otto Von, ha, Elimination Chamber 2014, Shield Wyatt Family. Bu çok güzel. İzlenir. Serinin bitişi demiş. Kendine Taha Yasin. Seyfo. <laughs> Ama bu çok güzel maçtı ya. Gerçekten bu SummerSlam'daki, son SummerSlam'daki maç. Kaan. Buralar karışır hemşerim. İdris, Rey Mysterio, Eddie Guerrero yine kastedi maçı. Çok tatlı bir maçtır. Firefly Funhouse. Çok iyi maçtı Yusuf Kaynar'dan harbiden. Ya bu ayrı, ayrı bu maç gibi de değildi. Çok değişik bir şeydi abi. Bu farklı bir deneyimdi ya. Ne bileyim, gerçekten böyle çölde bir vaha gibiydi yani. Pandeminin ortasında. Shawn Michaels Ric Flair kariyer maçı çok değerliydi. Bak yine bu aklıma geldi. Çok güzel maç WrestleMania 24. Left Out. WWE ilk izlediğim zamanlar favorim Goldberg'ti. Bak bu da Goldberg geldiği zaman aslında çok büyük maçtı.
Night of Champions. CM Punk. Jeff Hardy, güzel zamanlar. Money in the Bank 2011. Yine Lütfü'den. Nail'den yine serinin bitişi. Kibar Reis. Bu maç demin de gelmişti. Çok güzel maçtı bu ya. Bir de şu böyle şu karşıdan gelme olayına bayılıyorum ben böyle Madison Square Garden'da falan. Gaffar. Yine Crown Jewel'daki maç. Hell in a Cell. Mortaş. Yine NXT'ciler. Last Man Standing. Ama güzel. Bu ikilinin olayları çok iyi. Viska'dan da Money in the Bank 2011. Emir'den Survivor Series. <laughs> Abi çok iyi maçtı ya. Harbiden güzel. Bir de maçın başında direkt <laughs> bir kişi düşüyorlar falan ya. Tam beklenenin tersi çıkıyor. Abdullah Kaplan'dan WrestleMania 17. Rock, Stone Cold. Yine aynı şeyler. Arda'dan serinin bitmesi. Emre'den bana göre en iyi sinematik maçtır. Çok, çok acayip bir şeydi abi dediğim gibi. Şu sahne bile baksana ya. <laughs> Yani oğlum maç mı yapıyorsunuz başka bir şey? <laughs> Yiğit Keskin. Aa bak bu değerli bir şeydir şimdi. Baba oğul ilk tag team şampiyonları. Sena'dan iki tane gelmiş. Biri CM Punk, John Cena. Sen büyük CM Punk'çısın zaten. <laughs> Biliyorum yani. Bir de CM Punk'la Hardy Steel Cage maçı. Bu zaten artık yollandığı maç yani Jeff Hardy'nin. İlk izlediğim zaman şu Kurtlar Sofrası'na denk gelmiştim. Oğlum bu acayip bir şeye denk gelmişsin bu arada. <laughs> Ahmet Eren. Oğlum bir insanı ilk izlediğim bak düşünsene oğlum. Shawn Michaels var, Triple H var, Cena var, Orton var, Undertaker. Ne isteyebilirsin ki başka? Ege. Serinin bitişi. Onat. Onat'ınkini dur bir okuyayım. Onat yazmış. Bir yıl önceden yazmış değil, biliyorum zaten yazdığını. <laughs> Bir yıl önceden duyurulmuş olması, maça özel web sitesinin açılması, rekabetin çok uzun süre işlenmesi, ikisinde de mağlubiyetin fazlasıyla sırıtacak olması, Prime Cena'nın Prime Cenation fanlarıyla, çok güzel bu arada, sosyal medyada savaşa gider gibi atışmalarımız benim için çok ayrıydı ve kazandık demiş. Büyük rockçıydı. Bring It falan böyle her yeri rock'la dolduruyordu bu arada Onat. Tabii Cena'ya karşı olması da normal yani. Çünkü o dönemler böyle biri çok yüksekteyse böyle elbette insanlar böyle biraz şey olabiliyordu. Günümüzde de bunu Roman çekiyordu ama Roman heel olarak çok garip bir noktaya evrildi ya. Berat. Cena. Lesnar. Arda'dan yine Hell in a Cell gelmiş. Kemal'den uf WrestleMania 37 main event'i. Onur. Arguably the most talented of all time. Most talented değildir bence de. Arguably koyduğuna göre tamam, tartışılır yani. <laughs> Rey Mysterio'nun artık Eddie sayesinde. Ya şimdi o da öyle demek de garip oldu, neyse. Doğan Ergin. Doğan'dan da End of an Era. Bir devrin sonu. Money in the Bank 2011 yine. Jeff Hardy'nin bye bye dendiği maç. Travma maçı değil mi tamamen? <laughs> Abi Fox'ta çocuk olanların harbiden travma maçıdır ya.
Elmer Ekmek Kafa büyük Paige'ci. Çocukluk ama bu ayrı bir şeydi ya. Bunu tahmin edemezdiniz bu arada. <laughs> Vettel'in 2010 şampiyonluk yarışına yalnız. <laughs> Koray bana göre en güzel maç. Koray old school ya. Ama Ultimate Warrior acayip bir şeye evriliyordu o dönem. Bir cevap daha. Joaquin Ali White. Hadi çok bazıları birden fazla yazmış zaten fark ettim de hadi neyse çaktırmıyorum. Drew McIntyre artık ana kemer aldığı gün. Hüseyin. WrestleMania 3 Hogan, Andre. Yusuf'tan Money in the Bank 2011. WrestleMania 38 Cody Rhodes, Seth Rollins, Jack the Ripper. Kibar Reis bomba gibi maç. Dave Unsua, Andre Hogan. Hayret lan, Bayley cevap vermemişsin. Sende gelişme var. Tarihin en iyi güreşçisinin son maçı. Tarihin en iyi güreşçisinin. Vay be. Halil İbrahim. Büyük Shawn Michaels'çı. Abi bence bu demiş Türker. Özel olması için diğerlerinden farklı olması lazım. Aynen. Vay be. <laughs> Royal Rumble. Triple H. Furkan. End of an Era demiş. End of an Era herhalde en çok olan ya. Ömür'den bak çok tatlı maç. Extreme Rules muydu bu? Extreme Rules değil mi? Evet, Extreme Rules 2009. Çok çok harbiden güzel maçtı. Fernando Alonso maçı özel kılan sonuydu herkesin tahmin ettiği gibi. Müthiş. Gargano, Almas, Philadelphia. Onur'dan yine SummerSlam'da yok edişi. Eralp, WrestleMania 38 Roman'ın artık hani krallığını değil artık bütün hanedanlığını falan böyle artık burası benim dediği maç işte. İlhan. <laughs> Randy Orton Mysterio Sin Cara mı? Abi ne yapıyorsun? Okey. Bir de Drew McIntyre'ın WWE Champ olduğu Thunderdome. Taha Yasin'den bir maç daha. Kıvrax WrestleMania. Biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Melih'ten End of an Era yine. Atalay'dan yine End of an Era. <laughs> Oho, Winner Take All. İzlenir. Bak bu Survivor Series'ler çok iyiydi ya Furkan. Canlı izlerken odaya çığlık atıyordum. Nefis bir maçtı. Kesinlikle Randy Orton ya sonu da tabii. Bu da bir maç tabii. <laughs> Yani bakarsan. TLC 2013 dönemin en büyük maçıydı belki de. Roman'ın Undertaker'ı yendiği bana en özel gelen maç maalesef budur demiş Taha. Koca bir rekabetin sonunu getiren devrin en iyi iki güreşçisinin son maçı, doğru diyorsun Atakan. Summerslam bu seneki. End of an Era yine. Oba! Bunun da şeyini, hikayesi değil de mini bir anlatımını yapmıştım. İzleyenler izleyebilir. İzlemek isteyenler kanalda var. Hell in a Cell, Foley şey falan yazın zaten. Mankind, Undertaker.
Erdi. AJ. Cena. Kamil Kürşat. En güzel maç değil ama çok özel maçtı benim için. WWE'den korkan 10 yaşındaki bir çocuğun <laughs> 23 yaşında bile. O kadar da şey bir maç değildi be JBL. Yani ne bileyim. Squashladı zaten. Mükemmel maçtı. Doruk. Summerslam. WrestleMania 25 Onur. Muslera. Sting. Triple H. Batista <laughs> bunun gittiği maç çok iyiydi WrestleMania'da, değil mi? Ya çok muhteşem maç değildi ama anlamlıydı. Sefa Bayraktar. Cena. Roman. Summerslam. Kaan yine büyük maç. Aynı maçlar genelde. Her zaman her daim Brother Nero. <laughs> Edge yazıyor Edge'den aldığı zaman. Yine Edge'den öteki kemer. <laughs> Bu arada şey, ilk kemeri çok büyüktü yani. İlk ana kemeri. <laughs> Ya bırak. <laughs> Ama kafamız bir güzel yazmış. Bir sürü maç koymuşsun kalender. Buradan bir selam çaktık. Sonra <laughs> Randy böyle bakışı. CM Punk'ın dünya şampiyonu zaferi. Güzel. Cash-in. Ziggler'ın efsanevi performansı. Seth Rollins'in gelip cash-in'i WrestleMania 31. Bu maç da çok güzel. Biz bunu birkaç kere izledik galiba maç izleme yayınımızda. Arda End of an Era. Rahman değişik bir maçtı ya. Ulaş'tan yine Money in the Bank'e bağlanan. Şu ne kadar çok cevap gelmiş bu sefer. Çok uzadı lan video. Şöyle biraz hızlı geçeyim. Ahmet Orhan'ı tamam. Yine buradan bir Emir'den serinin bitişi. Beklemeyeceğim. Enzo <laughs> DX. <laughs> Hoş geldin kardeşim. Klasik bir merdiven maçı o gece. Rock'la Triple H. Bu ileriye dönük evet çok büyük maçtı. Doğru diyorsun. Böyle bir bakalım. <laughs> Goldberg'ün Universal. Yine TLC. Yine aynı maç. Aynı maçlar yine. Büyük olay. Hikayesi olan maç bende var. Yine böyle bir bakalım. Baktık. Ya oğlum <laughs> özel şimdi bunu niye koydun yani? Bret Hart'ın yıllardır bitiremediği an. Dolph Ziggler'ın cash-in'i efsane. Yine deminki maç. Tarihin Universal şampiyonu, evet. Büyük maç. Aynı şeyler var. Farklı bir şey var mı dedik. Her sahne her güreşçi efsane olan maç. Gamer Rooms'tan Ciampa. Devasa bir maç İsmail. İsmail Cem. WrestleMania 30. Ve en son olarak da Henna da bunu söylemiş. Evet arkadaşlar, ben kısaca bahsedeyim hemen. Çok kısaca ekranı değiştirmeden. Hani benim görsellerimde bana en büyük gelen maç, yani bir tanesi bu mesela. Alın. Burada dursun.
Bambaşka bir şey. Hiçbir şekilde beklemediğim bir olaydı. Bana göre en özel gelen 3 maçı söyleyeceğim. Bir tanesi bu. Çünkü bu ya hiçbir şekilde beklemediğiniz bir an. Bana göre WWE tarihinin bunu her seferinde söyledim. En OMG moment vardır ya böyle. En şaşırdığın anı kesinlikle buydu. Bunun ötesine çıkabilecek henüz bir şey olmadı. Yani şaşırdığım çok an oldu. Yüzlerce an oldu ama bu bambaşka bir şey. Hiç beklemediğim acayip bir şeydi. Çok uzun detayına girmiyorum. Burada şimdi var mı? Evet. Bir tanesi bu benim için. Ya bana göre herhalde en böyle gerçekten özel dediğim maç buydu. Çünkü ben bu maçı izlerken gerçekten epiklikten ağladım. Maçın süper olduğundan falan değil. Maç güzel bir maçtı. Ama bir tarafta benim ilk sevdiğim güreşçi, ilk favorim, ilk kahramanım Sting. Diğer tarafta daimi kahramanım. Artık iyice hani ben bir güreş izleyicisiyim dediğim dönemin Triple H. İkisini beraber görmek WrestleMania en büyük sahnede muhteşem bir an. Onu da geçtim. DX ve NWO'nun olaylarıyla ben artık böyle hani bunu hep söyledim. Bir kere daha söylüyorum. İnsanlar sıkılmıştı artık. Yeter lan artık aynı şeyi söyleme diye. <laughs> Bir kere daha söylüyorum. Ama her zaman bahsetmiyorum artık bundan. Bu tam benim için yazılmış bir maç. Benim iki favorim. Benim iki sevdiğim olaylar. WCW zamanı, Flash TV ve sonraki döneminde komple bana oynanmış maç. O yüzden benim için paha biçilemezdir WrestleMania 31 Sting'de Triple H'in maçı. Şimdi yukarılarda vardı, çok çıkamayacağım. Şurada dursun. WrestleMania 25 Undertaker Shawn Michaels benim için ayrıdır. Çünkü benim en çok izlediğim maç. Ben WWE'nin, şöyle söyleyeyim, ilk aldığım DVD'si WrestleMania 25'ti. Amerika'ya gittiğim zaman ilk WrestleMania 25 DVD'sini almıştım. Arşivim var zaten biliyorsunuz, ufak da olsa. Koleksiyonum var. WrestleMania 25'i o kadar çok izledim ki ve o maçı ben o kadar çok izledim ki hayatımda ondan daha çok izlediğim bir maç yok benim. Her anı duygu dolu. Her anı ayrı. Şimdi duygusal kısmına girersek WrestleMania 26'daki emeklilik maçı daha büyüktür Shawn Michaels'ın ama Undertaker gerçekten birinin yenebileceğini böyle gördüm. Yani evet, Shawn Michaels öyle bir noktaya getirdi ki gerçekten yenebilir diye. İşte ondan sonra zaten Brock Lesnar'ınki çok büyük bir olaydı bence. Biraz da gerçekçi bakmak lazım. Brock Lesnar acayip bir noktaya doğru gidiyordu çünkü Undertaker'ı yenebilirdi gerçekten. Yani Shawn Michaels'la Undertaker'ınki duygu yoğunluğu olarak bana en çok şey hissettiren maçlardan biridir. Bir de dediğim gibi en çok izlediğim maç. Benim de üçüm bu. Bana en özel gelen WWE maçları buydu. Ama bunun yeri bir tık ayrıdır yani. Ben bunu şey diye izlemedim. Dur lan kim alacak ulan acaba onu yenecek mi diye değil. Ben böyle izledim. Böyle hayranlıkla izledim bu maçı. Öyle izledim oğlum, Sting lan. Sting lan WWE'de gördük lan, garip be falan oldum böyle. Triple H. Ne? DX mi geldi? Of, NWO geldi yardıma. Ulan daha ne isteyeyim? Shawn Michaels geldi falan derken ben büyülenmiştim.
Bu da böyle bir videoydu işte. Şimdi bu videonun altına arkadaşlar bir sonraki hafta ne soralım? Yani şimdi bu hafta sonu sorarım zaten bunu. Ve siz de cevaplarınızı yazarsınız. Haftaya da hafta içi bunun videosunu çekerim. Yeni sorumuz ne olsun abi? Aşağı yazın. Çünkü birinizin sorusunu alıyorum genelde. Ben kaçtım. Görüşürüz. Çok da güzel oldu be. Sohbet gibi oldu. Vallahi güzel oldu. Görüşürüz.